Gökyüzüne bakmanın bu kadar çok bilgelik barındırdığını fark etmek gerçekten büyüleyici. Büyük filozof İmam Gazali'ye göre gökyüzüne bakmanın derin manevi ve psikolojik faydaları var. İlk olarak Allah'ın engin gücünü ve büyüklüğünü kavramamıza yardımcı olur. Gökler ve yıldızlar ilahi sanatın birer kanıtıdır. İkincisi, imanımızı ve ibadetlerimizi güçlendirir. Gökyüzündeki düzen, ilahi düzeni yansıtır ve manevi bilincimizi artırır. Üçüncüsü, iç huzur getirir. Gazali, doğayı tefekkür etmenin huzur verdiğine inanıyordu. Dördüncüsü, bilimsel ve felsefi merakımızı tetikler, bizi astronomiyi ve ötesini keşfetmeye teşvik eder. Son olarak Allah'a olan güvenimizi güçlendirir, onun iradesine teslim olma duygumuzu pekiştirir. Gazali'nin bu konudaki görüşlerine daha derinlemesine dalmak için İhya-u Ulumiddin adlı eserine göz atın.